7500'ünü Konya'da.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum büyük emek verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan duyurdu. Dünyanın en büyük sosyal konut projesi 81 ilde büyük ilgi gördü.
Yaptık, yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz.
Başvurular başladı, ev sahibi olmak isteyenler harekete geçti. Banka önlerinde uzun kuyruklar oluştu.
TOKİ'ye başvurmaya geldim buraya.
Yaşınız kaç?
23. Direkt peşin para vermeden ev sahibi olup aynı zamanda da kira öder gibi kendi evimizde kalmış oluyoruz. Çok iyi bir düşünce bence.
Evet, TOKİ'ye başvurmaya geldim. 27 yaşındayım. Eğer çıkarsa hepimize güzel, dar gelirler için güzel.
Evet, TOKİ'ye başvuruyorum. Tabii ev sahibi olmak için, dar gelirler için çok güzel bir şey yani bu.
Müjdesi verilen konut projesine başvurular oldukça fazla. Gencinden emeklisine herkesin tek isteği ev sahibi olmak.
TOKİ'ye başvurmak için geldim. Yaşım 27, ev sahibi olmak için geldim.
Şu anda devletin bize vermiş imkanları değerlendirmek için sıradayız. Bu zamana kadar evimiz olmadı. TOKİ'den ev alabilirsek bundan sonra evimizde yaşayacağız.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi TOKİ tek seferde 250 bin konut inşa edecek. Peki bu proje inşaat sektörünü nasıl etkiler? İşte cevabı.
Yani Türkiye bir ekonomik süreçten geçiyor. Bu küresel bir kriz. Bunun içinde tabii dar gelirli ailelerin ve alttaki dar gelirli kişilerin ev sahibi olmasıyla alakalı devletimiz de kendi adına yapması gereken sosyal konut anlamında toplu konut idaresiyle birlikte bir açıklama yaptı dün Cumhurbaşkanımız. Ben olumlu buluyorum. Ama yeterli mi? Veya süre yeterli mi? Tabi bunun akabinde ne gibi süreç işleyecek onu zaman gösterecek.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum öğle saatlerinde kameralar karşısına geçti. Başvuruların birkaç saat içinde 200 bini aştığını duyurdu. Projedeki arsa ve iş yerleri başvuruları 10 Ekim'de başlayacak.
20 yılda 1 milyon 170 bine ulaştırdığımız konut sayısını inşallah bu projelerle birlikte 2028 yılına geldiğimizde 2 milyon rakamına çıkartmış olacağız ve toplamda sosyal konut sahibi vatandaşlarımızın sayısı da yaklaşık 10 milyona ulaşmış olacak. Ben yeni yuvalarımızın şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.